Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz e, inci gibi boncuklarım ve burada gördüğünüz ipimle çok güzel, çok şık bir model yapacağım. Modelimiz tek sırada giden, tek iple işlenen bir model arkadaşlar. Şöyle şu şekilde boncuklar kullanacağım. Pul, pul boncuklar. Ee, ben bunları karışık almıştım. Kırmızı ve yeşil şeklinde almıştım arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, ben bunun yeşillerini kullanacağım. Ayırt etmedim e, kırmızılarını yeşillerinden. Yeşillerin arasından seçer kullanırım diye düşündüm. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videomun, e, videomun altındaki beğen butonuna basarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızda da bana destek olabilirsiniz. Şöyle Yabalı marka bin üç yüz yirmi iki numara yazmamla uyumlu bir ip kullanacağım. Tek renk. Böyle çok baygın bir yeşili var arkadaşlar ipimizin rengini. Yazmamızda da gayet güzel uyum sağlayan bir ip rengi. Şimdi hemen hızlıca şu şekilde ikişer zincir çekerek tığlamamı yapmıştım ben. Şimdi bunun üzerinden modelimizi yapmaya başlayabiliriz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturarak modelime başlıyorum. İkişer zinciri çektiğim. Şöyle yazmamı birazcık toplayayım ben. Burada ilk tığlamamın altından girdim. İpimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Orta boy bir örümcek. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada şunu elimizin altına getirelim pul boncuklarımızı. Yeşillerinden bir tanesini alıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Boncuk gösterişli olduğu için modeli gayet kolay olsun istedim. Şimdi bu boncuğumuzu şu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir aralığından giriyorum. İpimi bu boncuğumuzun üzerine sabitliyorum şu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İkinci tekrar boncuğumuzun arasına giriyorum. Bu kez ikinci araya girdim. Tekrar giriyorum.
Şu şekilde. İkinci araya girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Üçüncü araya girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Dördüncü araya girdim. İpimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Her araya birer tane ilmek koyuyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki araya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son arama giriyorum. Yani başlangıç arama tekrar bat-, batmış oluyorum. Bu şekilde. Buradan burada yaptığımız trabzanımıza sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. beşinci sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde. Burada tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. Trabzanımın altından. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine baş almadan trabzanın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan trabzanımın altından girdim. Burada üç tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Buradan aşağıya yine kalan kısma sık iğne yaparak aşağıya kadar iniyorum. dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde. Şimdi burada tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada yine pul boncuklarımızdan bir tane daha alıyorum. İçinden giriyorum. İpimi boncuğumuza sabitliyorum. Biraz da sıkı sabitliyorum ki gevşek durduğu zaman kötü görüntü olmasın diye.
Bu şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkinci aradan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü aradan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dördüncü aradan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Beşinci aradan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Altıncı aradan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar son aradan giriyorum arkadaşlar. Son ara iki tane üst üste olmuş oluyor. Bu şekilde. Buradan tekrar alta doğru sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş zincir çektim. Trabzanın altından girdim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim trabzanımın altından. beş zincir çektim. Trabzanımın altından girdim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciye yandakine girdim. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi buna da yine bir tane yeşilden alıyorum. Girdim. Sabitledim ipimi buraya.
dört zincir çektim. Tutturdum. dört zincir çektim. Tutturdum. dört zincir çektim. Tutturdum. dört zincir çektim. Burayı da tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. <coughs> Burayı da tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son kalan halkayı tekrar tutturuyorum. Buradan aşağıya da şimdi sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi hemen yanındaki kutucuktan girdim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Şöyle göstereyim ben. Gayet şık, güzel bir model oldu. E, pul boncuklar farklı bir hava kattı modelimize. Çok da güzel durdu. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.